Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kaşık kaşık yemelere doyamayacağınız, yiyen herkesin sizden tarifini isteyeceği buz gibi şahane bir lezzet, yapımı da çok pratik kaşık tatlısı yapıyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak beyaz olan kısım yani tavuk göğsünü yapmakla başlıyoruz. Tenceremizin içerisine yüz yirmi beş gram tereyağımızı ekleyelim. Ben tereyağı kullandım. Tereyağını öneriyorum. Margarin önermiyorum. Lezzet olarak da çok önemli. Tereyağımızı güzelce orta gözlü ateşte bu şekilde eritelim. Eriyen yağımızın içerisine bir buçuk su bardağı unumuzu ekleyelim. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Unumuzu ekledikten sonra kaşık yardımı ile bu şekilde aynen videoda gördüğünüz gibi alt üst yapa yapa güzelce yağını emerek tam olarak karışımı sağlayalım ki kavurma işleminde unumuz yanmasın. Karıştırma işlemi bittikten sonra orta gözlü ocağımızın üzerine alalım. Başından hiçbir şekilde ayrılmadan beş dakika boyunca güzelce karıştırarak kavuralım. Unumuzun kokusunun tam olarak çıkması gerekiyor. Daha sonra içerisine bir su bardağı dolusu toz şeker, bardak ölçüm iki yüz mililitre, bir litre süt, yaklaşık beş su bardağına denk eğer açık süt kullanıyorsanız iki yüz mililitre bardak ölçüm. Arkadaşlar hemen arkasından son olarak bir paket şekerli vanilin de ekledikten sonra el çırpıcısı yardımıyla birazcık karıştıralım, topak olmasın. Karıştırma işlemi bittikten sonra ocağımızın üzerine alalım, başından ayrılmadan güzelce karıştıra karıştıra tam olarak katılaşmasını bekleyelim. Şu an videoda da gördüğünüz gibi arkadaşlar tam olarak katılaşması gerekiyor. Bu kıvamı alması gerekiyor. Bu şekilde el çırpıcısının tel çizgilerinin görünmesi gerekiyor. Eğer bu kıvamı aldıysa tatlımız hazır demektir. Hemen ocaktan alıyoruz ve yaklaşık üç dakika boyunca blenderdan geçirmemiz gerekiyor. Çünkü kıvam alması için bu şart. Videoda sadece sağ elimi kullanıyorum. Sol elimde ufak bir kesik var. E, bu yüzden sadece tek elimle yaptım bu tatlıyı. Bunu da belirtmek istedim. Blender'dan geçirmiş olduğumuz tavuk göğsümüzü yarı yarıya gelecek şekilde borcamımıza pay edelim. Ben orta boyutta bir, küçük boyutta da bir borcama iki borcam kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz eğer kup bardaklarda ya da kaselerde de yapabilirsiniz. Dilerseniz orta boyutlu borcamda da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ama iki renk görüntü olması şart. Şimdi tavuk göğsümüz hazır. Bu şekilde tezgahın üzerinde soğusun, bizi beklesin. Biz de hiç vakit kaybetmeden supanglemizin yapımına geçelim. Tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde un, hemen arkasından bir buçuk yemek kaşığı kakao, lütfen verdiğim ölçülere sadık kalın. Yarım çay bardağı toz şeker, bardak ölçüm yüz mililitre, bir tane yumurta sarısı ve son olarak iki buçuk su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Video boyunca aynı bardak ölçüsünü kullandım arkadaşlar. Standart su bardağı. Bunları güzelce arkadaşlar el çırpıcısıyla karıştırarak orta gözlü ocağımızın üzerinde katılaşana kadar karıştıralım. Başından ayrılmayalım çünkü supangle çok çabuk yanıyor ve e, yanık kokusu geliyor. Buna dikkat edin.
Bu kıvama geldikten sonra tatlımız hazır demektir. Hemen ocaktan alalım. İçerisine yarım su bardağı soğuk suyumuzu ekleyelim. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. üç parça da çikolata ekleyelim. Ben sütlü çikolata kullandım. Siz bitter de kullanabilirsiniz. El çırpıcısıyla güzelce karıştıralım. Zaten tatlımız sıcak. Çok çabuk bir şekilde çikolata eriyecek. Karıştırma işlemi bittikten sonra bir kenarda soğuyup bizi bekleyen, e, tavuk göğsümüzün üzerine sıcak sıcak supanglemizi güzelce yarı yarıya pay edelim. Tamamını boşaltalım arkadaşlar. Aşırı sıcak şu anda tatlımız. Bu şekilde tezgahın üzerinde oda sıcaklığına gelene kadar bekleyelim. Eğer mutfak hareket halindeyse toz olmasın diye siz üzerine temiz bir mutfak bezi örtebilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Eğer borcamınızı su ile ıslatıp süzerseniz ters çevirdiğinizde dilimleyerek de servis edebilirsiniz. Bakın kenarlarına ne kadar çabuk çıkıyor. Ters çevirdiğinizde servis tabağına kesinlikle aynı şekilde çıkacaktır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama bu tatlının özelliği kaşık ile ikram edilmesidir. Üzerine de bolca kakao güzelce eledikten sonra e, gönül rahatlığıyla soğuk soğuk servis edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.